Hepinize merhaba gençler. Bugünkü videomuzun konusunda emniyet sivici nasıl bağlanır, nerelerde kullanılır, ne işe yarar sizlere onu anlatmaya çalışacağım ve şöyle ufak bir devre kurdum, onu üzerine test edeceğiz ve benim elektrikli UFO'ma takacağız. Onun switch kontakları yanmış ve yaz da geldi. Seneye sağlam bir şekilde masamızın altına koyacağız. Şimdi emniyet switch'imizi alırız elimize. Yani bunun üzerindeki kontağın amperajının üstünde bir yük çekerseniz bunun kontakları yanar. Birazdan göstereceğim veya şu an ekrana fotoğrafı geldi. Bu şekilde bak. 16 amper kontakları var. 250 volt, 50 Hz, madeni Türkiye. Burada TS damgasının önemi çok büyük. Çünkü TS damgası olmayan ürünler ucuz malzemeden yapılmıştır. Kontakları yanabilir. Türk standartları belgesini falan almış. Şurada her şey yazıyor. Ya 20 amper çekerse bunun kontakları yanacaktır. İçinde basit devresi var. Genellikle bu markayı kullanıyorum elektrik sobalarında. Gerçekten işe yarar bir marka. Şöyle bağlantı şeması da var arkasında, sizlere hemen göstereyim. Şu şekilde, ne kadar odaklıyor bilmiyorum. 3 giriş 4 çıkış, yani faz veya nötr ikisinden biri. Faz, direkt fazı nötr buraya bağlamayın, sigorta yaptırırsınız. Yani seri bağlayacaksınız. Faz gelir, faz çıkar. Yani bu şekilde bunun bağlantısını yapacaksınız. Şimdi bizim buradaki devremizin üzerinde sizlere kısaca anlatıp UFO'ma takıp videomuza son vereceğiz. Eğer elektrik ve elektronik bilginiz yoksa siz bu işleri yapmayın. Şu şekilde. Ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Elektrik var. Elektrik varken çalışmayınız. Fişi çekin. Yani çarpılabilirsiniz. Öyle bir riskiniz var. Şu şekilde lambamıza değdirelim. Elektriğimiz var. Ama fişi çekip de yapınız. Yoksa 220 volt adamı öldürüp fiş çekmeden çalışma yapmayınız. Buradan uyarımızı yapalım. Şimdi anahtarımızı elimize aldık. Switch'imizi aldık, yani emniyet switch'imizi. Şu şekilde bir sistem vardır. Nötr veya faz kablosu. İşte bu ampul olur, elektrik sobası olur. Yani şu şekilde bu dik durur. Devrildiğinde kontakları açılır yani. Bastığınızda kontaklar kapanır. Kalktığında kontaklar açılır. Bunun mantığı budur. Elektrik sobalarından çıkan yangınları önlemek amacıyla yapılmıştır. Eğer switch'iniz böyle kalktığında durmuyorsa, eğer ki kontakları yanmıştır, acilen değiştirilmesi lazım. Bu yüzden bu videoyu çekiyoruz ama elektriğinizi kesmeden bu işleri kesinlikle yapmayınız. Şimdi nötrümüz veya fazımız buradaki alıcımıza gelir. Buradan çıkar, çıkış olarak gelir. Burada bir ucumuz olur. Elektrik sobası da olur. Birazdan canlı göstereceğiz. Bir de elektrikten gelen bir kablomuz vardır. Onun da ucu bu şekildedir. Daha önce anahtara da girebilir. Şu faz üzerindeki hattan anahtar da olmuş olabilir. Herhangi bir sıkıntısı yok.
Yönü kesinlikle yoktur zaten, iki türlü de olur. Evet, bu şekilde bağlantısını yapalım. 220 volt elektriğimizi takıyoruz. Çarpılabilirsiniz. Söylemedi demeyin. Şu şekilde. Şu şekilde 1000 volt tornavida ile bastıracağım. Burada elektrik var, çarpılabilirsiniz. Şu an elektrik sobamız burada çalışıyor sayalım. Sobamız çalışıyor. Yere düştü. Şu şekilde devreye açtım. Bu şekilde çalışma mantığı var. Ama elektrik ve elektronik bilginiz yoksa ilk defa bu iş yapacaksınız. Mutlaka fişi çekip burada yanınızda bulunsun. Şimdi bu sistemi sökelim. Elektrik sobamıza bunu devreye aktif edelim. Şu şekilde elektrik sobamızı gene masamıza fişimizi takıyoruz. Arızasını görelim. Emniyet switch'i bozuk. Şu şekilde emniyet switch'imiz burada. Çarpılmıyor. Herhangi bir sıcaklık vermiyor. Ve emniyet switch'i Allah çarptı. Takılı kaldı. Buna dikkat edin. Çarpıldı mı, ne oldu, öyle bir şey oldu. Neyse, vidaları sökelim ve bu kutusuna emniyet switch'in olduğu bölgeye ulaşalım. Biliyorsunuz geçenki videomuzda, daha önceki videolarımızda şu komütatör anahtarı takmıştık. Rezidans tamirini yapmıştık ve rezidans değişimi yapmıştık. Bu videoları da kanalımızda seyredebilirsiniz. Yani sade emniyet switch'i değişimi yapmıyoruz. Böyle bir UFO'nuz varsa her türlü tamirini yapabilirsiniz. Şimdi emniyet switch'imizin bulunduğu kutu burada. Hemen şurada iki tane vidası var, söküyoruz. Şimdi bu kutu böyle çıkmayacaktır. Şöyle bir düz tornavida olur, kontrol kalemi olur. Şu şekilde şuradan sokarsınız, şu taraftan böyle de açılır. Bu taraftan da yapabilirsiniz. Yandan da yapabilirsiniz. Üstten de yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Kapak direkt çıkacaktır. Emniyet switch'imiz burada, dediğim gibi devreye seri bağlı. Hemen kısaca mantığını anlatayım. Elektriğimiz, fişi çekmedim zannettim. Faz veya nötr diyelim, faz şuradan geliyor anahtara. Anahtar iki anahtar. Bunu da takmıştık, videosu var kanalda. Buna bastık diyelim. Faz geldi. Bu taraftan çıktı. Bu rezidansa gitti. Nötr olarak döndü. Switch'e geldi. Switch eğer bu şekilde açıksa elektrik sobamız çalışmayacaktır. Kapalı konumdaysa buradan elektrik geçişi olup buradan fişe gelip nötr üzerinden aktarılacaktır. Veya tam tersi olabilir. Bu şekilde taktığımız bu şekilde oldu. Bu şekilde takarsanız Faz bu sefer mavi kabloya gelecektir. Buradan switch üzerinden geldi. Switch bu şekilde açıksa elektrik geçişi olmayacaktır. Veya şu şekilde switch'imiz basılı oldu. Oturttuk yere switch'imizi bu şekilde. Elektrik akımı geçiş oldu. Nötr üzerinden gitti. Rezistanstan döndü. Şu an anahtarda bekliyor. Nötr şu an buraya geldi. Ters çevirdik ya fişi. Şuradan faz geliyor. Nötr burada. Merak etmeyin, patlamayacak. Bastığımızda buradan nötr oldu. Rezistans içinde bir omaj direnç oldu. Rezistansımız çalıştı. Size dilimi döndüğünce anlatmaya çalışıyorum. Direnç, omaj. Onlara şey yapmayın. Önemli olan burada mantığı anlamak. Bu fark etmez. Kahverengi kablo burada da olabilir. Mavi kablo burada da olabilir. Bu markadan markaya değişen bir şey ama hepsinin iç yöntemi aynı. Kimde tek anahtar, kimde çift anahtar. Bu şekilde switch'imizi almış. Şimdi hepsini göstereceğim. Eğer switch'iniz çıkmıyorsa, şöyle ince tornavidanız varsa şurada bir mandalı var. Bak şurada. Bu şekilde bastırıp da çıkartabilirsin. Sonra bu mandalı geri ittirin ki çıkıp da ark yapmasın. Bu şekilde switch'imiz buradan yayı yanmış. Markası neymiş? Markası bende kalsın. Bu şekilde kontağı da yazıyor şurada. Birden girip ikiden çıkabilirsin. Tabii ben rezistansı eklediğim için rezistans 16 amperin üzerine çıktı ve bu yandı. Arkadaşlar, dostlar. Şimdi ikisi de kendi orijinal rezistans olduğunu değişimini yaptık. Bu şekilde bu da sağlam kaldı. Şimdi yeni anahtarımızı alıyoruz. Yeni switch'imizi alıyoruz. Çok konuşmaya gerek yok. Şimdi dediğim gibi yerleri kesinlikle fark etmeyecektir. Ne tarafa bağlarsanız bağlayın. Eğer bu switch'ten elinizde yoksa şu şekilde size bir bilgi vereyim. Kesinlikle zor kalmadığınız sürece bu işleri yapmayın. Yaparsanız bile fişi çekin. Dışarı çıkarken, yatarken, uyurken fişi mutlaka çekin. Şu iki ucu birbirine değdirince zaten çalışacaktır. Ben bunu video için geri taktım. Normalde yanmıştı. Bu şekilde tam bir hafta kullandım. Yeni switch aldık. Bu şekilde de kullanılabilir ama mutlaka fişi çekin, anahtardan kapatın. Yani ne olur ne olmaz ayaklarınızı ısıttıktan sonra, elinizi ısıttıktan sonra fişi çekin, elektrik şakaya gelmez. Bu şekilde emniyet switch'imizi bağladık. Toplarken şu şekilde takmaya çalışmayın. Bu plastiği kırarsınız. Bir de emniyet switch'iniz oturmaz.
Switch'in şu yere bakacak kısmını şuradaki delikten, şurada bir deliğimiz var. Buradan geçiriyoruz. Şu şekilde zaten kendi oturacaktır. Sıfır olduğu için herhangi bir sıkıntı yapmayacaktır. Bütün markalara switchler uygundur. Yani her modele bu switch olur. Duvar tipi ve ayaküstü duvar tipi UFO'lara olmaz. Normal bacaklı UFO'lara da olmaz. Ayak ısıtma, el ısıtma UFO'larına switch takılır. Yerde durduğu için yani düşme tehlikesi olmasın diye. Aslında büyük UFO'larda da var. Duvarlara takılan elektrik sobalarında da var. Onlarda içinde bir mekanizma var. Ters düştüğü zaman mandal kalkıyor, öyle bir şey olması lazım. Şu an ekrana fotoğrafı geldi. Benim dilim dönmedi. Vidalarını atıyoruz. Evet, bu şekilde sağlam oldu. Kapağını kapatıyoruz. Evet, montajımızı bitirdik. Fişimizi takıp test edelim. Bastım düğmelerin ikisine de. Çalışmayacaktır. Ne yaparsanız yapın. Niye? Şu şekilde yere oturtuyoruz. Switch'imize şuradan bakın, baskı uyguluyorum. Kesinlikle bir şey yaptım yok. Çalışacaktır şimdi. Elektrik sobanız yere düştü varsayalım. Ve halınız, kiliminiz yanmadan sobamız sönecektir. Sadece üstüne sıcak olacaktır o da çalıştığından dolayı. Ne kadar anahtara bassanız da bir şey olmayacaktır. Çünkü emniyet switch'imiz kapalı konumda. Şu şekilde koyduğunuzda olacak o. Şimdi kamerayı yere alayım ve daha detaylı görün. Şu anda fişimiz takılı. Şu şekilde prizimize takılı. Şu şekilde düştüğünü varsaydık, attı gitti. Bakalım halıda yanma var mı? Bakın hafif bir ısınma olacak. Niye? Soba düştü. Hemen kaldırırsınız. Evet, bu şekilde sorunsuz çalışıyor. Sıkıntı olmaz. Fişi ters taksanız da bir sorun teşkil etmeyecektir. Şöyle ne kadar düşerse düşsün, düşürdük. Sıkıntı olmayacaktır. Şekilde. Evet. Evet gençler, böylelikle de bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz bilgiler ve videoların devamı için kanalımıza abone olup bildirim butonunu da aktif etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.